Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarına favori Kraliyet Devi destemle devam ediyoruz. Sezonun bitimine 23 gün kadar var. Dünyada da 145. sıradayız. Destemiz de bu şekilde. Birçok kişinin aklına keşişli versiyon gelebilir ama ben bu desteği daha çok seviyorum. En azından rakibi hataya zorlamak daha kolay oluyor. İlk maçımıza da geçelim. İlk rakibimizi de bulmuş olduk. Kupası bizden biraz daha düşük. Keşişi de pek tercih etmiyorum. Bazı destelere karşı bayağı büyük anti olabiliyoruz ama desteği döndürmek veya tank kartının azlığından dolayı sorun yaşayabiliyoruz. Tam da eş zamanlı attık. <laughs> Kötü başladık. Genelde bait deste oynayanlar direkt atıyor ama rakip bekleyip attı. O yüzden beklemiyordum. Böyle fıçı destesi oynayanlara karşı da 2x'e kadar pek hasar almamak lazım. Sonra sürekli savunmaya yatıp en sonunda da rokete dönebiliyorlar. Prensesi çekelim. Şöyle tomruğu attım. Nerf yemediği sürece bu desteği arada oynarım yani. Favori destem şu anlık bu. Çünkü rakip ne kadar anti olursa olsun hataya zorlayabilirsek kazanma şansımız oluyor. Bazı Kraliyet Devi destelerinde ne kadar iyi oynarsınız oynayın, rakip hata bile yapsa yenmek yine de zor oluyor. Ama bunda şansımız daha yüksek. Yani maxlamak isterseniz de yakında bir Anka'ya tekrar nerf gelebilir. O yüzden siz bilirsiniz. İleride de iş yapar mı emin değilim. Şöyle bir yıldırım atalım. Tesla ile birlikte oynuyormuş. İyi, fena değil. Şimdi top falan olsa yıldırımı yetiştirmek daha zor olur. Rakip bayağı bir iksir karına geçiyor çünkü. Şöyle arkadan çıkalım. Dengeleme değişikliği de bu sezondan sonra gelecek. Zaten Supercell'de sormuş hangi kartlar nerf yesin diye. Şöyle bir ani atak yapalım. Çetiyi çok yanlış attı. Sol tarafa elektro ruh yeter. Tomruğu sağ tarafa attım. Kraliyet bayağı bir vuruyor. Yıldırımı da atacağım. Güzel, hasar farkını kapattık. Bayağı bir öne de geçtik. Avcıyı da tam zamanda atsak hiç hasar almayacaktık. Rakip de iyi geri döndü. Agresif oynayacak tekrar. Şöyle elektro ruhu atalım sadece. Mızraklar çok vurmasın. Güzel. Şimdi riske girmemiz lazım. Şöyle bir yıldırım. Çok iyi tuttu.
Tamam, şimdi yıldırımı alabiliyoruz. Güzel bir savunma yapalım. Tam zamanında attım avcıyı. Orada yıldırımı gerçekten riske girip attım. Yani genelde oraya atması lazım. Çünkü kuleden uzak tutması gerekiyordu. O da tutmasa büyük ihtimalle kaybederdik. Tabii o şekilde yıldırımı da genelde gidici maçlarda yapıyorum. Yani çok önde olsaydık öyle bir hamle yapmazdım yani. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulmuş olduk. Kupa sayılarımız neredeyse eşit. Bu arada bu versiyonu alev toplu oynamanızı önermem. Yani rakipte felaket kulesi falan olduğu zaman savunmayı geçmeniz çok zor. Yani rakipte herhangi bir bina kartı olunca da desteğiniz çok hızlı dönmüyorsa alev topuyla zor. O yüzden eğer keşişli oynuyorsanız alev topu gider de bu destede gitmez. Rakipte domuzcuklar destesi oynuyor. Tomrukla hayaleti hemen çıkarmayalım elimizden. Savunmada iyi iş yapıyor ikisi domuzcuklara karşı. Yeteneğini de kullandı kraliçenin. Anka yeter. Ateş ruhu da boşa gitmiş oldu. Şöyle sol tarafa bir şey daha atsın. Tam zamanda elektro ruhu atınca Anka'da tekrar çıkıyor. Güzel. Şu an fazla iksir harcadı. Arkadan bir kraliyet devi atalım. Tekrar domuzcuk döndürdüğünde de avcı yetiyor. Normalde eşleşme rakipte eğer düzgün oynarsa maçı kazanabilir. Şöyle hemen çekelim. Özelliğini kullanacak. Anka'yı atalım. Kraliçe ölsün. Kraliyet devi en azından bir kere vurur diye düşündüm de. Goblinleri çok yanlış attı. Anka'da iki tane vurdu. İyi başladık. Fazla iksir harcadığı için yine en önden çıkabiliriz. Bu sefer bir tane vurabildi. Sol tarafa tomruk yeter. Ana kuleyi de açmamız lazım. Balıkçıyı bir tık erken attık. Diğer domuzcuğu çekseydi açabilirdik. Şimdi biraz agresif oynayalım. En önden saldıralım. Topu tekrar döndürebilir mi bilmiyorum. Şöyle bir yıldırım atalım. Hemen de bir tomruk. İksiri kökledik şu an. Yine kraliyet bir kere vurabildi. İksirimiz yokken domuzcukları bastı iyi hasar verirdi.
Beklediğimiz zamanda attı. Çok vurmasınlar. Sadece bir tanesi vurdu. Arkadan çıkalım şimdi. Zaten Kraliyet Devi de gidene kadar top kırılır. Rakip çok yanlış oynuyor. Kraliçeyi bekletmesi lazımdı. İkinci Kraliyet Devi de döndü. Ama sağ taraftan atmamıza gerek yok. Şöyle hemen bir tomruk. İkincisini de bastım. Kraliyet Devi iki kere vurdu. Kraliyet Devi bir kere vursa şimdi yeter. Şöyle yıldırımı attım. İkinci yıldırımı da döndürmemiz lazım. Savunmayı da rahat yaparız şimdi. Normalde bu eşleşmeyi bu kadar kolay kazanmak mümkün değil ama rakip bazı hatalar yaptı. En önemlisi de kraliçeyi yanlış kullanıyor. Çünkü Kraliyet Devi'ni ben arkadan attığımda ilk önce saldırıp veya farklı kartları atıp ondan sonra köprüden kraliçe basabilirdi. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de bulduk. Kupası bizden bayağı bir yüksek. Kazanırsak iyi kupa alacağız. Duvar yıkıcılar vurmasın. Belki Cycle deste oynuyordur diyecekken. Bait deste olabilir. Şöyle bir ankayı atalım. Prensi keseriz. Balıkçıyı da attım. Neyse Anka halleder. Tomruğumuz var elimizde. Gerçi Mega Şövalye destesi bu. En önden attığımız hiç iyi olmadı. Rakibin de destesini tam bilmeden atağa kalkmak çok riskli. Bait deste olsa sorun olmazdı ama şimdi kulemiz gidebilir. Neyse bırakalım orayı. Şimdi tam iksirlerimizle savunmaya kalksak yine de gidebilirdi. Şimdi en azından kule takısı yapmaya çalışalım. Bir sonraki kart Kraliyet Devi. Şöyle agresif oynayabiliriz. Zaten kulemiz gitti. Tomruğu da atalım. Prensi de rahat kestik. Sol tarafa alırız herhalde. Son bir vuruş. Neyse güzel. Yıldırıma da alabiliyoruz. Güzel toparladık.
Duvar yıkıcıları soldan atması daha iyi oldu. Zaten sol tarafa almamız gerekiyordu. Şöyle bir yıldırım atalım. Erkenden alalım. Yarasaları da boşa gitti. Yıldırımı döndürürsek iyi olur. Prensi de kesmemiz lazım. Hayalet soldan gidiyor. Bu maçta da bayağı bir hata yaptık şu an. Avcıyı koruyalım. Rakip 3 tacı da deneyecek. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Tomruğu da atalım. Son anda bir tanesi daha vurdu. Balıkçı çekerse iyi olur. Duvar yıkıcılara dikkat edelim. Tomruğumuz hazır. Hemen silahşörü çekelim. Orada balıkçı bizi ipten aldı ya. Kartları iyi biriktirdik. Ortadan basalım. Yarasalar gelebilir. Çok iyi. Tamam, sağ tarafa alıyoruz. Bir atakta aldık ama o balıkçı Mega Şövalye'yi görmesin, şu an maç gitmişti. Maçın yıldızı <laughs> balıkçı oldu. 39 kupa aldık. Daha iyi oynayabilirdik. Yani hem o başta agresif oynamamız rakibe avantaj sağladı. Aslında gelen eşleşmelere baktığımızda da en kolay eşleşme son eşleşmeydi. Ama böyle ufak ufak hatalar bile yapsak maç gidebiliyor ama balıkçı harbiden sağlam kart. Bu destede favori destem dediğim gibi tavsiye ediyorum. Ama dengeleme değişikliği bu aydan sonra geleceği için hangi kartlar nerf yemeli yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.